Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte biberleri fırında rahatlıkla közleyebileceğiniz, lezzetine doyamayacağınız kırmızı köz biber turşusu yapacağız. Dilerseniz yapılışına geçelim. İlk olarak 1,5 kilo kırmızı biberi yıkadıktan sonra sap kısımlarını parmaklarımızla içe doğru bastırarak çıkaralım. İçindeki çekirdeklerini tamamen çıkaralım. Bütün biberlerimizi aynı şekilde hazırladıktan sonra pişirme kağıdı serili fırın tepsisine dizelim. Biberlerimizi önceden ısıttığımız 200 derece fansız fırında 15 dakika közleyelim. Ardından biberlerimizi ters çevirelim ve 15 dakika daha közleyelim. Pişirme süresi fırından fırına farklılık gösterebilir. Bu yüzden kontrollü pişirelim. Közlenen biberlerimizi fırından alalım ve uygun bir tencerenin içerisine alalım. Kapağını kapatalım ve bu şekilde 25 dakika bekletelim. Ardından biberlerimizin kabuklarını soyalım. Biberlerimizi tencerede beklettiğimiz için kabukları daha kolay soyuluyor. Soyduğumuz biberlerimizi ortadan ikiye bölelim. Böldüğümüz parçaları üst üste koyalım, tekrar ortadan bölelim ve dilediğimiz boyutlarda doğrayalım. Bu arada videomu hangi ülke ve şehirden izlediğinizi yorumlara yazarsanız beni kimler ve nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Uygun bir tencereye yarım su bardağı zeytinyağı, yarım su bardağı üzüm sirkesi, yarım su bardağı su ve 1 yemek kaşığı kaya tuzunu alalım. Orta ateşte karıştıralım ve sıvı malzemelerimiz kaynamaya başladıktan sonra doğradığımız biberlerimizi, iri iri doğradığımız bir baş sarımsağı ve iri iri kıydığımız çeyrek demet maydanozu ekleyelim. Nazik bir şekilde ara ara karıştırarak yüksek ateşte 5 dakika kaynatalım. Kavanozlarımızı iyice yıkadıktan sonra sıcak su ile 1-2 kez çalkalayalım ve kurutalım. Kavanozlarımızı bir parmak eksik kalacak şekilde sıcak sıcak köz biber turşumuzu dolduralım.
Kavanozlarımızın ağız kısımlarını kağıt havlu ile silelim. Kavanoz kapaklarımızı iki geri bir ileri olacak şekilde sıkıca kapatalım. Vakumlanma işlemini yaparken kavanozlarımızı ters çevirmeden kapakları üste gelecek şekilde kalın bir sofra bezin içerisine alalım ve üzerlerini örtelim. Bu şekilde bir gece bekletelim. Vakumlanan kavanozlarımızı karanlık ve serin bir yerde muhafaza ederek dilediğimiz zaman tüketebiliriz. Eğer yaşadığınız şehir sıcak ise buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. 2-3 gün beklettikten sonra bir tanesini açıp size kıvamını göstermek istedim. Bu turşu o kadar lezzetli ki sofranızdan eksik etmek istemeyeceksiniz. Bir tarifin daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.